İkinci günündən hər birinizi salamlayıram. Agro TV Azərbaycan efirində Antalya Anfaş Expo mərkəzindən canlı yayımlarımız davam edir son sürəti ilə. Bugün günəşli bir günə başlayıb Antalyada və ümid edirəm ki, Growtech sərgisi də sizin üçün elə bu qədər işıqlı və parlaq olacaq. Çox zamanınızı almadan qonağımı təqdim eləmək istəyirəm. ARC Water Teknolojiləri şirkətinin idarə heyətinin rəhbəri Alkan Canbaydır qonağımız. Alkan bəy, salamlayıram sizi. Xoş gördük yenidən Growtech'də. Necəsiniz?
Merhabalar, günaydınlar. İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, yaxşı olasınız. Biz də yaxşıyıq. Həyəcanımız davam eləyir. Bugün gözəl bir günə başladıq. Əslində gəlin birinci günü dəyərləndirək, sonra sərgini.
Evet. Dün fuarın ilk günüydü. Oldukça da başarılıydı.
Aha.
Her yıl olduğu gibi bu yılda katılım oldukça yüksek.
Aha.
Başarılı bir fuar geçiriyoruz. Umarım devamı da gelir.
Nə gözəl. Alkan bəy, Azərbaycan tamaşaçıları üçün bilirsiniz də, hazırda yayımımız Agro TV Azərbaycandan da yayımlanır və istəyirəm ki, bizim tamaşaçılarımız üçün də eyni zamanda ARC Water Teknolojiləri şirkəti haqqında məlumat verəsiniz. Hansı texnologiyalar var və nə işlər görürsünüz?
Evet. ARC Water Teknoloji çevre teknolojileri alanında çalışıyor. Asıl konusu su ve suyun arıtılması.
Ha.
İçme suyu arıtımı, seralarda bitkilerin ihtiyacı olan arıtma, tarımsal sulamada, bununla beraber atık suyun arıtılması ve geri kazanılması noktalarında elektrik otomasyon birimiyle beraber, proje birimiyle beraber dünyanın her tarafında içme ve kullanma suyuna ihtiyaç duyulan her noktada ya da suyun olduğu her noktada arıtım sağlıyoruz.
Hı-hı.
Bununla ilgili şirketimizin entegrasyonu sebebiyle, grup şirketler olması sebebiyle Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da ofislerimiz, Adana'da merkezimiz var, fabrikamız var Adana'da. Bununla beraber Kazakistan ofisimiz, işte Ürdün'de, Libya'da da ofislerimiz var.
Nə gözəl.
Bizim işimiz su arıtmak olduğundan dolayı aynı zamanda hizmet sektöründeyiz. Hizmet sektöründe olmamız sebebiyle lokal olarak müşteriye yakın olmamız gerekiyor. Müşterimizin gerek teknik servis hizmetlerini, ihtiyaçlarını, gerekse de su ile ilgili doktora gittiğinizde nasıl size bir reçete yazar, ilaç alırsınız. Aynı reçeteleri, analizleri sürekli yaparak müşterilere daha iyi su üretme niyetindeyiz.
Doğru. Hı-hı. Hı-hı.
Çalışmalarımız bu yönde.
Nə gözəl.
Teşekkür ederim.
Alkan Bey, sorularıma Türkçe devam edeceğim. Umarım sizin için de daha iyidir. Bugün fuarda hangi, nelerle insanların karşısındasınız, ziyaretçilerinizin karşısındasınız, neleri sunuyorsunuz onlara?
Evet. Şimdi bizim özellikle bu fuara katılmamızın sebebi insan temiz suya ihtiyaç hisseder.
Hı hı.
Kullanması gerekir değil mi?
Tabii.
Vücudun temiz su alması gerekir. İşte biz şişe sular içiyoruz vesaireler.
Evet.
Aynı şekilde günümüzde yetişen bitkiler ve sera tarımında, örtü altı tarımda Su kalitesi çok değişti.
Evet, maalesef.
İnsan vücudu neye ihtiyaç hissediyorsa aynı kalitede veya daha kaliteli suya bir biber, bir domates, bir salatalık veya bir çilek de ihtiyaç hissedebiliyor. Yeraltı kaynakları çok hızlı kirleniyor.
Evet.
Kullanma suyumuz işte nehirden sağlayacaksak, denizden sağlayacaksak veya kuyulardan suyu sağlayacaksak bu sulardaki çeşitli mineraller, maddeler, EC dediğimiz iletkenlik değerleri bitkilere zarar veriyor.
Hı hı.
Verimsizliğe sebep oluyor. O verimliliği arttırabilmek için suyu arıtmanız gerekiyor. Özellikle sera endüstrisinde, yani örtü altı endüstride su arıtma vazgeçilmez bir konu haline geldi. Bununla ilgili Azerbaycan'da yaklaşık olarak biz 20-22 tane seranın su arıtma tesislerini kurduk.
Ne güzel.
Orada halihazırda çalışmalarımız da devam ediyor. Çok da müşteri alıyoruz.
Aha.
Özbekistan'da, Türkmenistan'da, Kazakistan'da da bununla ilgili hizmetlerimiz var. Hatta şöyle diyeyim size, Kuveyt'e, Katar'a varıncaya kadar yapılan her türlü serada su arıtma cihazı, reverse osmoz dediğimiz üniteler kullanılıyor.
Evet.
Burada ürün seçiminde veya ihtiyaç olan ham su kalitesi onu ürün suyuna dönüştürüyorken yapacağınız dizayn, proje, mühendislik son derece önemli.
Hı hı.
Sistemlerin seçimini doğru yapmadığınız zaman müşteriler de bununla ilgili çok büyük problemler yaşayabiliyor. Su arıtma cihazlarının ilk yatırımıyla bitmiyor işimiz tabii ki. Daha sonrasında ciddi bir servis hizmeti vermeniz gerekiyor ve bununla ilgili sarf giderler, yedek parçaların devamlılığını sağlamanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir işletme maliyeti de doğuyor tabii yatırımcıya.
Hı hı.
Bunların hepsini beraber tek bir firmada çözümleyebilecekleri aslında bir teknolojiyle, bir yapıyla müşterilerimiz karşı karşıya. Bu su arıtmayla ilgili, çevre teknolojileriyle ilgili sürdürülebilir olabilmesi için işte geri kazanımın biraz daha arttırılması gerekiyor. Çünkü biz yer altında suyu arıtıyorken ne yapıyoruz? Suyun yarısını tekrardan kirleterek doğaya veriyoruz. Bunların artık olmaması, suyun çok önemli olduğu, insanın devam etmesi için, yaşamın devam etmesi için, doğanın devam etmesi için, gıdanın sürekli olarak yetiştirilebilmesi için suya olan önemi biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii ki de öyledir. Alkan Bey, Azerbaycan'dan geldik. O yüzden bizi ilgilendiren en önemli kısımlardan bir tanesi Azerbaycan'la ilgili yaptığınız projeler. Var şu anda güzel projeleriniz var, devam ediyor ama bundan sonraki seneler için Azerbaycan'la ilgili ne gibi bir düşünceleriniz var? Hangi projeleriniz var?
Evet.
Daha farklı hangi alanlarda bulunmayı düşünüyorsunuz?
Azerbaycan Yani Türkiye Cumhuriyetleri içerisinde bizim en önem verdiğimiz ülkelerden bir tanesi, kardeş ülkemiz. Azerbaycan özellikle tarımsal alanda son 10 yıldır yaptıkları şahane şeyler.
Evet.
Çok fazla sera ve tarıma ilgi göstermeye başladı. Türk firmalarında genel anlamda ciddi bir pazar oluşturuyor orada. Biz de aynı pazarın içerisinde olmakla beraber önümüzdeki dönemde Azerbaycan'da da yapılanmak istiyoruz. Orada dostlarımız var, hali hazırda şirketler de var.
Evet.
Türkiye'den hizmet vermek bazen güç olabiliyor ama artık eskisi gibi değil biliyorsunuz. Her yere ulaşmak çok kolay.
Evet.
<laughs> Azerbaycan'da bizim için 2 saatlik yol oldu.
Evet.
Ama bir yapılanma istiyoruz, orada da bir şirket kurmak istiyoruz. Bununla ilgili sadece tabii tarımda değil, Azerbaycan'da su sıkıntısı var, biz bunu biliyoruz. Deniz suyunun arıtılması ve içme suyu olarak kullanılması anlamında. Oradaki devlet kanalıyla yapılan işlerin ihalelerine girip büyük ihaleleri, EPC projeleri yaparak da orada devamlılığı sağlamak istiyoruz. Aynı zamanda Azerbaycan'daki orta ölçekli sanayi, endüstri, yüzey sularının arıtılması ve geri kazanılması noktasında petrokimya tesislerinde de faaliyetlerimiz devam ediyor, çalışmalarımız devam ediyor. Azerbaycan ve Hazar Denizi'nin varlığı aslında Azerbaycan için iyi bir şey.
Tabii ki de.
Zannediyorum ki yakın tarihte de Bakü'de deniz suyu arıtımıyla ilgili bir ihaleyi devlet açıklayacaktır.
Evet. Evet, aslında Hazar Denizi bizim için önemli bir su kaynağı ama maalesef tüm dünyada olduğu gibi Azerbaycan'da da su kirliliği çok had safhada bir problem ve bununla ilgili biz de orada uğraşıyoruz. Bu yüzden yani bunların akabinde sormak istiyorum. Suyu korumak için, korumak adına bir işler yapıyorsunuz. Tabii ki de bunun tarımla çok büyük alakası var ama normalde insan yaşamı için de çok önemli bir faktör. Bu açıdan fermerler, hatta yani normalde insanlar neden ARC Water Irrigation'ı seçmesi lazım?
<laughs> Evet. ARC Water Teknoloji işine çok saygı duyuyor. Saygı duyarak yapıyor. Kendisine has değerleri vardır. Bizim için özellikli müşteri, kaliteli müşteri, gerçekten ne aldığını bilen ve neden kullandığını bilen müşteri son derece önemli. Dünyanın neresine gidersek gidelim, biz kendi işimizi yapıyorken şu an Adana'daki yerleşkemizde LEED sertifikamız var. Yani yeşil binamız var.
%100 geri dönüşümlü bir bina olarak değerlendirin. Hem enerjisini kendisi üretiyor güneş panelleriyle, hem suyunu geri dönüştürebiliyor, hem atıklarını geri dönüştürebiliyor. Bunu biz dünyaya borç olarak yapıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde suyumuzu arıtıyorken de, kullanıyorken de bunun hayatın devamı olduğunu bildiğimiz için ürünlerimizi seçiyorken karbon salınımını minimum, atığı minimum, doğayı kirletmeden, hani bir taraftan suyu arıtıyorken bir taraftan doğayı kirleteceksem bu döngü doğru bir döngü değil. Bütün ekibimiz yaklaşık 160 kişi, mühendislerimiz, projecilerimiz, sahadaki arkadaşlarımız, elektrik otomasyon tarafı, pompa tarafı, basınçlandırma sistemleri tamamında kendi değerlerimiz üzerinden hareketle ve toplam su yönetimi bilinciyle müşterilerimizin yanındayız aslında.
Ne güzel.
Dolayısıyla biz müşteriye gittiğimiz zaman bir evlilik yapıyoruz. Bu ömür boyu da sürebilir. Bu şirketin varlığı olduğu sürece de sürebilir.
Tabii.
İlişkilerimiz hiçbir zaman kopmuyor.
Evet.
Ve yaptığımız tesisler de bunun göstergesidir diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel işler yapıyorsunuz Alkan Bey. Gerçekten Türkiye için de, Azerbaycan için de zaten ihraç yaptığınız tüm ülkelerde böyle güzel ve anlamlı işlerini yapacağınıza inanıyorum ve her zaman başarılar diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hayırlı fuarlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, Growtech sergisinin ikinci gününden selamladık sizleri. Hız kesmeden yayınlarımız devam ediyor. Birkaç dakikalık reklam arasına ayrılıyoruz. Daha sonra yeniden buradayız. Görüşmek üzere.